Selamünaleyküm arkadaşlar. İyi bir floryacı olmak istiyorsanız ilk kural, ustanızın size öğrettiklerini ve söylediklerine biat edeceksiniz. Yani onun söylediklerinin dışına pek çıkmamanız lazım. Başkasının söylediklerini kale almayıp ustanızın size öğrettiği, söylediği, yap dediğini yapmanız lazım. Kısa ve öz, ustanız size ne söylüyorsa harfiyen yerine getirmeniz gerekiyor. Bu da bir floryacının, iyi bir floryacı olmak isteyen kişinin temelde yapması gereken şeydir. Böyle iyi bir floryacı olursunuz.